Evet, değerli basın mensupları, yeni tesisimize Kemerburgaz Metin Oktay tesislerine hepiniz hoş geldiniz. Bu güzel günde şampiyonluğu kazandığımız bir günün sonrasında ve 19 Mayıs Atatürk'ü anma ve Gençlik ve Spor Bayramı için güzel bir günde hem onu kutluyoruz. Ben buradan bu bayramın da milletimize kutlu olmasını istiyorum. Dolayısıyla bu güzel günde hem bu tesisimizi gezme fırsatınız olur hem de bugün de önemli gördüğünüz konular varsa onları da cevaplamak isterim.
Başkanım, şunu sormak istiyorum. Osimhen alacak mısın, gelecek mi diye bir şey sormuyorum. Sadece dün statta olan bazı durumlar oldu. Kendisine sevgiseli vardı aslında. Bir bilgi aldınız mı bu durumla ilgili? Dönüş oldu mu, mutlu olmuş mu? Neler söylersiniz?
Ses gelmiyor. Bir tane yaptım. Abi ses gelmiyor. Hiçbir şekilde ses gelmiyor.
Evet, Osimhen'e dün statta sadece dün değil, Türkiye Kupası finalinde de büyük bir tezahürat yapıldı. Dolayısıyla taraftarımızın Osimhen'i çok sevdiği aşikar. Osimhen de çok iyi bir futbolcu. Galatasaray'a aidiyeti çok yüksek. Tabii herkes, hem yönetim kurulumuz hem de taraftarımız, herkes böyle bir futbolcunun Galatasaray'da olmasını arzu ediyor. Biz bu çağrılara kulak veriyoruz. Buradaki en önemli karar Osimhen'in vereceği karar. Çünkü genç bir oyuncu kariyerini ne şekilde geliştireceği konusunda kendi düşünceleri var. Onları henüz kendisiyle <clears throat> paylaşmadık. Ama bu sevgi seline ne cevap verecek? Önümüzdeki günlerde Osimhen'le bu konuyu konuşacağız. Kendisinin verdiği karar çerçevesinde de yönetim kurulumuz bir karar alacak. Şöyle bir tereddüt olmasın, elbette ki her Galatasaraylı'nın istediği gibi yönetim kurulu da Osimhen'i kadrosunda önümüzdeki sene özellikle Şampiyonlar Ligi sınavında görmek istiyor. Osimhen için söyleyeceğim ama dün akşamdan sonra, maçtan sonra kendisini görmedim. Çünkü onlar bir kutlama yemeğine gittiler bütün oyuncular beraber. Herhalde gece geç vakte kadar orada kaldılar. Ondan sonra görüşme fırsatımız olmadı.
Sayın Başkanım,
Görüştünüz mü birebir konuştunuz mu Icardi'yle hiç?
Herkes Osimhen'i soruyor, Okan Buruk'u soruyor. Dursun Özbek bu işin en önemli mimarlarından birisi.
Evet.
Evet, önümüzdeki sezon var ama sizin kafanızdaki düşünce nedir? Bir dönem daha sizi Galatasaray Başkanı olarak görebilecek mi Galatasaray taraftarı?
Şimdi değerli basın mensupları, Galatasaray Spor Kulübü'nde Galatasaray'ın ananelerine göre hiç kimse ben şu dönemde başkan olacağım veya böyle bir şey yapmaz. Verdiğiniz hizmet çerçevesinde Galatasaraylılar, camia sizi bu göreve layık gördüyse sizi davet eder ve bu görevi yapmanızı ister. Dolayısıyla kişilerin, başkanlar olsun, yönetim kurulu üyeleri olsun, kendi kendilerine ben bir dönem daha başkan adayım, ben böyle bir şey bizim ananemizde yok.
Başkanım, sözleriniz tarihe tanıklık ediyor.
Sayın
Daha önce rakibimiz 4. yıldızı takmadan biz 5. yıldızı takarız demiştiniz ve bu gerçekleşti. Şimdi şunu diyebiliyor musunuz? Rakibimiz 4'ü takmadan biz 6. yıldızı takacağız diyebiliyor musunuz?
Hani o söylendiği gün 2017'de zannedersem böyle bir şey söylemiştim.
Evet.
O günkü söylem çerçevesinde bugün değer kazanmıştır. Orada onu bırakmak lazım. Elbette ki bizim bütün çabamız 6. yıldızın peşinde koşmak olacak. Önümüzdeki sezondan itibaren de bu çabamızı sürdüreceğiz.
Başkanım, bu sezon çok maç oynandı. En sevindiğiniz maçı sorabilir miyim ve en üzüldüğünüz maçı acaba?
En sevindiğim maç en son oynadığımız maç, Kayseri maçı.
Kayseri.
En üzüldüğüm maç da Young Boys maçı. Yani orada çok sevindim.
Sayın Başkan, bu sezon Galatasaray Şampiyonlar Ligi'ne direkt olarak katılacak.
Evet.
Bu yeni sezon planlamasını nasıl etkileyecek? Yani Boys maçına üzüldüm dediniz, Şampiyonlar Ligi'nde olamadığı için. Artık Galatasaray Şampiyonlar Ligi arenasına geri dönüyor.
Evet.
Maddi de bir gelir olacak tabii ekonomik anlamda. Yeni sezon planlamasını nasıl etkiler?
Yeni yani Şampiyonlar Ligi'ne direkt gidiyor olmak sezonun biraz daha geç açma fırsatı, daha fazla hazırlanma fırsatı veriyor. Onun için de iyi bir şey. Biz zaten yaklaşık bir aydan fazladır ve bu neticeyi bekliyorduk. Bu neticeye odaklanmıştık. Onun için hazırlıklarımızı da yani bir ay, bir buçuk aydan beri sürdürüyoruz. Şampiyonlar Ligi'ne hazır gidecek kadroyu oluşturmak için çalışmalarımız başlatmıştık.
Transfer çalışmaları başladı yani.
Evet, inşallah sezon açıldığı zaman, açıldıktan sonra da bunları yerine getirmek için çalışacağız.
Başkanım, şimdi zaten
Başkanım, Icardi ile görüştünüz mü? Icardi ile görüştünüz mü birebir olarak? Kendisinin durumu nasıl biliyor musunuz?
Dün görüştüm kendisi.
Özellikle bir de Yeni Kapı'da bir organizasyon düzenlenecek. Onda
Dün Icardi ile görüştüm. Son derece fit, son derece hazır. Kendisiyle de konuştum. Çok hazır geliyor. Çünkü antrenmanlarına memleketinde devam etmişti. Galatasaray'ın çok önemli bir değeri Icardi'de. Önümüzdeki sezon bize büyük fayda sağlayacağını düşünüyorum.
Yeni Kapı'da bir organizasyon. Onu düzenlemesi devam ediyor mu başkanım?
Evet, devam ediyor. Şu anda çalışmalarımız o yönde devam ediyor.
Başkanım, Fernando Muslera'yla görüştünüz mü dünden sonra? Kalacak mı gidecek mi sorusu çok konuşuyor taraftarlarda. Siz konuştunuz mu?
Ben Muslera ile konuştum. Kendisi artık memleketine, ailesi orada yaşıyor çünkü. Memleketine dönmek istiyor. Kendisine bir sezon daha oyun bizde kalması için konuştum. Ama gitmekte çok ısrarlı. Israrımızı bir de sürdüreceğiz yani bundan sonra.
Başkanım, son şunu sormak istiyorum. Transferlerle ilgili çalışmalar olduğunu söylediniz. Osimhen'le ilgili bir çalışmanız var ancak taraftara yeni sezonda çilek sözü verebiliyor musunuz? Yeni çilekler gelecek mi?
Ben taraftara buradan Şampiyonlar Ligi'nde iyi mücadele edecek bir takım sözü veriyorum. İnşallah bizim hedefimiz her zaman olduğu gibi Avrupa. Geçtiğimiz yıl bunu yapamadık. İnşallah bu sene iyi hazırlanıyoruz. Avrupa'da da başarılı olmayı hedefliyorum. Peki arkadaşlar, çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.
Deniz abi.